Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle 4 kişilik sütlaç hazırlıyorum. Burada yarım su bardağı pirincim var. Tenceremin içerisine ekledim. 2 su bardağı da su ekliyorum. Kısık ateşte böyle pirinçler suyunu çekip güzel yumuşayana kadar hazırlıyorum, pişiriyorum. Bakın şöyle pirinçlerim kabardı, güzelce suyunu çekti. Böyle hiç içerisine nişasta eklemeden böyle 4 kişilik bir sütlaç hazırlayacağız. İçerisine toplamda 3 su bardağı süt ekliyorum. Burada 2 su bardağı var. Şöyle 1 su bardağı daha ekledim. Daha sonra yarım su bardağı şeker ekliyorum. Yeterli oluyor. Karıştırıyorum. Böyle güzelce kaynatıyorum. Bakın şöyle karıştırmayı bırakmayın. Yani böyle çok sürekli karıştırmanıza gerek yok ama yine de başında bekleyin. Böyle kaynamaya başladığında bir 4-5 dakika daha kaynatıyoruz. Çünkü içerisinde nişasta kullanmayacağımız için birazcık kıvam alsın istiyorum. Bakın bu aşamaya geldi. Dediğim gibi ara ara karıştırın. Ocağımın altını kapattım. Kaynaması durduktan sonra da içerisine şöyle bir paket vanilya ekleyip hızlıca çırpıyorum. Tatlım hazır. Şimdi kaselere pay edeceğim. Şöyle karıştırarak birazcık sütlü, birazcık pirinçli kısmından eşit, mümkün olduğunca böyle eşit alarak kaselere pay ediyorum. Hepsini hazırladım bakın. Bu ölçülerde dediğim gibi bu kaselerde 4 kase çıktı. Güzelce oda ısısında dinlendirdim. Soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra da üzerine bolca tarçın ve servis edebilirsiniz. Şöyle bakın kıvamını da göstereyim. Şöyle pirinçlerini de karıştırıyorum bakın. Yani ne böyle lapa ne de çok duru, tam kıvamında oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.